İnsanlar bu küreselci Siyonizmin yanlışlarını bilseler, ne kadar kan dökücü barbar olduklarını da bilseler, mücadele yöntemlerine cihat kelimesini almaktan çekiniyorlar. Efendim boykot yapalım diyorlar. Defalarca sohbetlerde anlattım. Boykotu tabii ki yapacağız. Boykotu kendimiz için yapacağız. Çünkü Siyonizm bu üretmiş olduğu ürünleri bir, kimyasal katkı maddeleriyle, genetiği oynanmış maddelerle yapıyor. Senin sağlığını bozuyor, beden sağlığını bozuyor. İki, bu katkı maddeleri ta fabrikalarının ilk çıkışından itibaren büyülenerek geldiği için en son raddede bunları tüketen kişiler bu büyü altında tesirleniyor ve ruh sağlıkları bozuluyor. Boykotu bir, beden sağlığın, iki, ruh sağlığın bozulmasın diye yapacaksın. E peki efendim bunlar da para kazanmasın diye yapmayalım mı? Yapabilirsin. Ama ve lakin şunu asla unutma. Para küreselci Siyonizmin elinde. Bugün A şirketi battığını düşünelim boykottan dolayı. B şirketini açması bir günlük iştir onun için. Efendim B de boykottan dolayı battı, iflas etti. Ertesi gün C şirketini açar. Neden? Para bunlarda. Darphane ellerinde, matbaa makinesi ellerinde. İstedikleri zaman dolar basıyor. Basıyor, piyasaya sürüyor. Basıyor, <laughs> piyasaya sürüyor. Sadece kağıt ve mürekkep parası. Dolar dediğinin aslı budur. Kağıt ve mürekkep parasından ibarettir dolar. Bunlarla hemen farklı şirketler ortaya koyuyor, çıkarttırıyor, tekrar kuruyor. Onların üzerinden devam ediyor. Neyi anlatıyoruz? Anlattığımız şu: boykotu öncelikle kendi beden ve ruh sağlığın için yapacaksın. Sonra para kazanmasınlar diye yapıyorsan bile bileceksin ki paranın aslı bunlarda, istedikleri zaman basıyor. Peki sen ne yapıyorsun? Seni boykotla, sokakta miting yaparak oyalıyor. Efendim miting yapacağız. Bir milyon caddeler doluyor, meydanlar doluyor, insanlar çıkıyor, bağırıyor, İsrail'i telin ediyoruz diyor. Sonra görevimizi yaptık nasıl olsa diye akşamleyin evine gidiyor. Evine varınca tamam diyor, bugün artık ben görevimi yaptım. Ne yaptım? İsrail aleyhinde, Siyonizm aleyhinde slogan attım. Çok büyük bir iş başardım düşüncesiyle evine geliyor. Akşam haberi açıyor. Bakıyor ki canlı yayında o anda İsrail bebek bombalıyor. Senin yapmış olduğun görevin etkisi bu kadar. Peki ne yapacağız? İşte doğru yöntemi bile insanlara öğrettirilmiyor. Küreselci Siyonizm laftan sözden anlamaz. Mitinglerden, boykotlardan anlamaz. Bunların korktuğu bir tek şey vardır. O da Müslümanların bir araya gelip cihad etmeleridir.
Onlar bunlardan korkar. Bunun için de ne yapar? Bunun için de Müslümanlara cihadı kötü gösterir. Kendi oluşturmuş olduğu radikal örgütler vasıtasıyla, IŞİD ve benzeri örgütler vasıtasıyla, bakın işte sizin görmüş olduğunuz cihat budur. İslam bu kadar kötü bir dindir propagandası yapar. Tövbe haşa. Bunu yapar, hem gayrimüslimlerin Müslüman olmasını bu propagandayla engellemeye çalışır, hem de Müslümanları bu kelimeden uzak tutarak aman ha bak yoksa sen de yaftalanırsın, sen de damgalanırsın, radikal İslamcı, siz kötü insanlarsınız diye böyle kara propaganda, psikolojik baskı yaparak Müslümanları bu cihat şuurundan uzak tutarlar. Bu psikolojik baskı altında, eziklik psikolojisi altında ezilen Müslümanlar da aman efendim ne yapalım, biz gidelim Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda İsrail'i kınayalım, televizyon ekranlarına çıkalım, daha çok kınayalım. Ertesi gün bir daha çok kınayalım. E sonra, sonra bir daha kınayacağız. Bu ne zaman bitecek? Silsile yoluyla kınayacağız. Kınamayla bu iş olmuyor. Kınamayla bu iş olmuyor. Yapılacak şey Müslümanların birleşip küreselci Siyonizme karşı cihat ilan etmesidir. Efendim Alimler Birliği geçen gün ifade etti cihat ilanını. Etti ama kendileri bile ettiğine inanmadı. Neden? Çünkü halihazırda hiçbir şey olmadı da ondan. Alimler toplandı. Efendim İsrail çok zalim, Müslümanların cihad etmesi lazım diye bir bildiri yayınladı. Çok güzel. Sonuç? Sonuç yok. Demek ki bu bildirimleri yayınlamak da bir işe yaramıyor. Yani sonuç itibariyle bir yere götürmüyor. Veyahut sokaklarda küreselci Siyonizmin bu uyguladığı politikaları, işte iklim kanununu eleştirmek için sokaklara çıkılmış veya başka başka az önceki söylemiş olduğumuz işler. İş bunlarla çözülmez arkadaşlar. Nasıl çözülür peki? İş şu şekilde çözülür. Ülkenin iktidarına, ülkede meclisin çoğunluğuna hakim olan bir parti olur ise, altı yüz milletvekilinin dört yüz elli milletvekiline alan bir parti olur ise, bu parti kanun teklifi verir. Der ki arkadaşlar biz şöyle yapacağız. Oy verenler, vermeyenler. Eller kalkar iner. Öneri kabul edilmiştir denir. O kanunlaşır ve bunun gereği olarak yapılması gerekenler yapılır. Yani ordu Filistin'e bu şekilde gönderilebilir değerli arkadaşlar. Mecliste çoğunluğu almakla alan Hem de küreselci Siyonizmle savaşma niyetiyle o iktidara gelen bir liderle olur. Şu andaki hükümette böyle bir durum yoktur. Bunu beklemek de boşadır arkadaşlar. Boşadır. Efendim kötü niyetinden. Hayır. Niyeti iyi olabilir. Niyeti iyidir de. Onu söylemiyoruz. Mecbur kaldığı yerler fazladır. Mecbur kaldığı yerler fazladır. Siyaset böyle bir şeydir. Uzun süre siyasette kalırsan pek çok kişiye bağlı kalırsın. Onu o görevden alayım dersen arkasında bin tane hesap çıkar. Oradan alırsak onu şöyle olur. Şu yanlış bir kişi, şunu engelleyeyim dersen öbür taraftan bin tane hesap çıkar. Onu da görevden alamaz. Şu kanunu çıkartayım dersen lobiler baskı yapar, yapamaz. E peki bunların baskısını atarak yapılmaz mı? Onların baskısını atıldığı zaman iktidarda kalamaz. E peki biz nasıl yapacağız? Büyük Medeniyet Partisi bu işi nasıl yapacak? Biz bu işi en başından itibaren gördüğümüz için değerli arkadaşlar, baştan itibaren şeffaf davrandık. Bakın bu çok önemli. Şeffaf, açık ve net. Her şey nizami. Geçen yıllarda bu tür paylaşımları yaptığımız zaman işte falanca bir grupla, filanca bir cemaatle bazı gerçekleri anlattığımız zaman veya bir partiyle bazı kardeşlerimiz şunu diyorlardı. Yahu hocam siz siyasete gireceksiniz ya, hani bu kadar açıktan konuşmasanız yarın bunların da oyuna ihtiyacınız olabilir. Hani bu kadar karşınıza almasanız daha iyi olmaz mı diye. Biz de dedik ki hayır. Niye? Bize oy verecek olan insanlar niçin oy vereceğini bilerek oy verecek. Yani efendim biz oy verdik ama böyle olduğunu olacağını bilmiyorduk demesinler diye her şeyimizi açıktan söylüyoruz. Efendim o zaman insanlar oy vermez. E vermezse sürünmeye devam eder. Sürüneceğim diyene ne diyelim? Elimizi uzatmışız. Uzat elini, seni kurtaralım diyoruz. O diyor ki bataklıkta hayır beni kurtarma, ben boğulacağım. Bir deriz, iki deriz. Hadi senin hatırına üç diyelim. Ne yapacağız? Batacağım, boğulacağım. Ya bat o zaman, ne yapalım yani? Bu sebepten dolayı biz her şeyimizi açık açık söyledik. Her şey şeffaf olsun dedik. İnsanlar bize niçin oy vereceğini biz. Bu şekilde aslında biz çengellerimizden kurtulduk. Birinin bize çengel atmasından kurtulduk. Bir çengel atsa sene asılır. Bu tarafa doğru gel diye sene asılır. Biz hayır dedik, dur bakalım. Bizim seninle işimiz yok. Sen şu şekilde yanlış işlerin var. Senin şu şekilde kötülüklerin var. Biz yanlış ve kötü insanlarla bir çalışma içerisinde olmayacağız. Efendim ama bu politikanın ana temasına ters olabilir. Biz politikaya uygun demedik zaten. Biz ne dedik?
Biz her şeyi değiştirmek üzere geliyoruz dedik. Her şeyi yenilemek, güzelleştirmek üzere geliyoruz. Mevcut politik teamüller, siyasi gelenekler, bunlar sizin düşünceleriniz, bizim değil. Siz öyle düşünmeye devam edin. Siz onunla bununla birlikte olup bir şeyler yapmaya çalış. Olmuyor. Olmadığını görüyorsunuz. Siz devam edin öyle. Bizden aynısını beklemeyin. Biz açık ve şeffaf olarak her konuyla alakalı görüşlerimizi bildirdik. Bunları açıkladık. Ve dedik ki arkadaşlar bakın biz iktidara geldiğimiz zaman ilk yapacağımız şeylerden bir tanesi faize akan hortumları keseceğiz. Bu bir. Küreselci Siyonistlerin bizim ülkemizdeki üslerini kapatacağız. Küreci, İncirli ve dahi bunun gibi yerleri bunları kapatacağız. Bunları sınır dışı edeceğiz. Başka bu kadar mı? Hayır. Bize oy verecek olan insanlar bilsinler ki biz küreselci Siyonizmle savaşacağız. Bu savaşı da öyle şifahen söylenmiş bir söz olarak algılamayın. Bizatihi savaşacak. Efendim ordu mu gidecek yani? Evet, ordu gidecek. Ordunun başında da ben gideceğim. Bizim iktidarımızda bu hadise gerçekleşecek inşallah. Filistin'e yürüyoruz ve oraya gireceğiz. O zaman bunların anladığı dilden konuşacağız. Yok öyle bebek öldürmek, kadın öldürmek, silahsız insanları öldürmek. Gücünüz yetiyorsa, cesaretiniz geliyorsa hele bir çıkın bakalım. Cesaretleri de yok zaten karşımıza çıkacak da. Buradan yürümeye başladığımız zaman Filistin'de Yahudi kalmaz. Aha geliyor derler. Hepsi toz olmaya bakar. Mücadele yöntemi budur değerli arkadaşlar. Bir, önce siyasi iktidara geleceğiz. Bunun için ne yapacağız? Bunun için teşkilatlanacağız. Büyük Medeniyet Partisi'nin bütün il ve ilçe teşkilatlarını tamamlayacağız en kısa zamanda. Bu kısa sürede tamamlanacak ve seçime girme yeterliliğine kavuşacağız. Seçime girip en yüksek oyu alacağız ve inşallah iktidara gelmiş olacağız. Geldiğimiz vakitte seferberlik ilan edeceğiz ve oraya gireceğiz. Ve bunları merkezlerinde yok edeceğiz. Geçen senelerde de söyledim. Masum olduğunu düşünen varsa oradan çıksın diye. Bu onların masum olduğu anlamına gelmez. Hani eskazara adam şımarıktır ya biz ne yaptık ki falan diyecek olursa biz ne yaptık ki diye onlara diyorum. Sen ne yaptım diye düşünüyorsan sen ayrıl oradan. Biz geleceğiz oraya. Şimdiden orayı boşalt. Bunu söylüyoruz. Bunu da söylüyoruz arkadaşlar. Diyoruz ki bakın biz bunları yapmak üzere geliyoruz. Şimdi insanlar diyebilir, iyi de insanlar bunun için neden oy versin? Filistin meselesi belli bir kesimin meselesi. Pek çok insanın meselesi değil. Neden Büyük Medeniyet Partisi'ne oy versin ki bunun için? Gibi. Burada da ortaya şu çıkıyor. Şunu unutmayın ki sohbetin başından bu yana Biz Siyonizmin sekiz milyar insanlığı nasıl nüfusunu azaltmak için çalıştığını anlattık. Bunların projelerini söyledik. Yani senin Filistin diye bir meselen olmayabilir. Peki senin ekonomik refahla alakalı bir kaygın yok mu? Ekonomin düzelsin istemiyor musun? Sağlığın düzelsin istemiyor musun? Adaletin düzelsin istemiyor musun? Eğitimin düzelsin istemiyor musun? Evet. Evetse bunları şu anda bizden başka yapacak bir parti yok. Mevcut partilere şu ana kadar neler yaptığı ortada. Yapacak olsaydı şu ana kadar yaparlardı. Kayıkçı kavgalarına sürdürmekte ısrar ediyorlar. Kayıkçı kavgası. Bunu sürdüreceğiz diye uğraşıyorlar. Vatandaşlarımız bunları her geçen gün daha net görecek ve diyecek ki evet, bu siyasi partilerin hiçbirisi ekonomiyi de düzeltemiyor, adaleti de tesis edemiyor, eğitimi de düzeltemiyor, insanların sağlıklı olmalarını da sağlayamıyor. Ve Gazze'de bu kadar zulüm varken oraya bu zulmü engellemek için orduyu da göndermiyor. Toplumun her kesimi için kabul edeceği bir zorunluluk vardır. Hangisinden tutarsan tut. Hangi siyasi görüşte olursan ol. İster solcu ol, ister sağcı ol. Bu kapıya gelmekten başka artık başka kapı kalmamıştır. Köprüden önce son çıkış biziz. Geldin geldin. Gelmedi. Az önce dediğim gibi. Gel diye bizim zorlayacak halimiz yok. Ama efendim bu merhametsizlik değil mi? Hayır. Biz kimseye zorla yardım edemeyiz. Kimseye zorla ikna edemeyiz. Allah sana akıl vermiş mi? Vermiş. Allah'ın verdiği aklı kullanacaksın. E kullanmıyorsan başına her şey gelebilir. Gelene de ister razı olursun, ister isyan edersin. O da senin tercihin. Allah sana hür irade vermiş. Cüz'i irade var. Her şeyi istediğin gibi yapabilirsin. Ama dünyada rahat ve huzurlu olmak istiyor musun? Böyle sağlıklı, güzel, mutlu yaşamak istiyor musun? Evet. O zaman Büyük Medeniyet Partisi'ne gireceksin. Onun iktidara gelmesi için çalışacaksın. Çalışma, sen bilirsin. Bizlik bir mesele yok arkadaşlar. Biz yapmamız gereken tebliği yaptık. Kimseyi zorla ikna edemeyiz. Böyle bir ne niyetimiz vardır ne de böyle bir görevimiz vardır. Ama şuna inanıyoruz ki hikmeti ilahi olarak insanlar bunu anlayacaklar. Kalplerine bu ilham gelecek, kalplerine aşk verilecek. İnsanlar İslam'ın gelmesi için, adaletin gelmesi için ve az önce bahsetmiş olduğumuz iyilikler, güzellikler gelmesi için bize gelmekten başka bir çare bulamayacak. Ve geldikleri vakitte evet diyecekler, gerçekten biz aradığımızı bulduk. Yüzyıllar boyunca oyalanmışız.
Oyalanmışız, boşa zaman harcamışız diyecekler. Ama bunun da telafisi olacak inşallah. Hızlı bir şekilde fütuhat hareketlerine girişeceğiz. Sadece Filistin üzerine değil, dünyanın pek çok yerine İslam'ı ulaştıracağız. İnsanlara İslam'ı tebliğ edeceğiz ve insanlar gönüllü olarak bunu kabul edecekler.